Herkese selamlar. Ordu'da sel uyarısı verildi. Daha doğrusu sel oldu. Şu anda Ordu Eski Fidangör Caddesi ve daha doğrusu sahil. Ordu'nun birçok bölgesi. Çok değil yani. Ordu'nun hepsi. Tüm Ordu komple şu an sel altındayız. İtfaiye ekipleri geldi. Size sana çektiğim birkaç tane görüntü koyacağım buraya.
Oralara gidenler akıyor. Tabii.
Balçık var suyun altında, o yüzden yürümekte zorluk çekiyorlar. Hadi bakalım inşallah. Allah yardımcıları olsun. Şu an Huni'nin altı bile şu an yani şu anda her taraf sel.
Kameraya mı alıyorsun? Evet.